Burada çok iyi anlaştığımız bir e, röportajdan bir cümle okuyacağım. Tiyatro dergisine verdiğim bir röportajda diyorsun ki gerçekten prova sevmiyorum ve bununla da gurur duymuyorum. Genelde tiyatrocular provayı sever.
Evet.
Ben nedense tersi. Ben de hiç sevmiyorum prova.
Evet. Çok sıkılıyorum biraz.
Ben de çok sıkılıyorum. Prova berbat bir şey.
Hmm.
Çok aman ama seviyor oyuncular.
Çok seviyorlar.
Ve yavaş yavaş teknik böyle vır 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 vır.
Bir daha çalışalım, bir daha çalışalım çok istiyorlar.
Evet.
Ben öyle değilim.
Ama tekrar ettikçe sanki daha iyi olacağını düşünüyorlar. Halbuki bir şeyi sürekli, yani eğer beyinde bir şey değişmezse onu e, fiziksel olarak sürekli tekrar etmekte bir yarar yok ki.
Ya bak, sınırlarımı zorlamak için yeni şeyler denemeye varım. Ama aynı şeyi tekrar tekrar yapıp başka bir sonuç beklemek çok e, saçma. E, içgüdüsel olarak ilk çıkarttığın şey genelde en doğrusu oluyor bence.
Hı, evet, evet,
Bence.
Doğru.
Herkes için farklı olabilir ama.
evet, evet. Benim yeni yapacağım oyunda oynasana. Ben de hiç prova sevmiyorum. Sen de sevmiyorsun.
<laughs> Hiç çalışma
Evet, dolayısıyla hiç çalışmadan çıkar. Ben çünkü bütün bu işlerin yani beyne e, beyne empoze olarak beyin tarafından algılanır ve düşünülürse zaten akıllı oyuncuların az provayla işi yapabileceklerini düşünüyorum.
Mesela dublajda şöyle bir şey vardır, çok ilginç. Gelir e, işte markanın temsilcileri. Sen yani benim ilk benden çıkan şey genelde doğru tondur
Doğru.
İşte aynı fikirdeyim tamamen.
ve doğru şeydir. Yani doğru ton, melodikadayız, ben de melodikadayım sizinle.
Evet, evet biliyorum. Hı.
E, ay, doğrusudur. Sonra onlar gelirler tabii ki sana o bir saatlik bir parayı vermişlerdir ve o paranın hakkını senin vermen gerekiyordur.
Evet. Ve senden ılık, e, tuzlu, biberli, e, yağmurlu bir sabah gibi ve güneşli bir akşam alacası gibi söylemeni isterler.
Falan filan. E, yaparsın yaparsın. Aynen. Aynen.
Sen de onları tatmin etmek için sürekli tekrar edersin.
Sonra en son bir tane e, ben kendiminkini yap, ben bir tane bir şey yapayım kendim için dersin. Onu yaparsın. O zaten ilk yapacağın şeydir. Biraz deneyimlendiysen onu ilk başta vermezsin artık. E, sonra onu en sonunu verirsin ve aha evet işte bu bir saat uğraştık ve bu çıktı derler. Halbuki o benim kulağımdan ilk çıkan şeydir zaten
Evet.
Bir şey sorabilir miyim bununla ilgili
genelde.
Buyursunlar efendim.
müsaade ederseniz?
Tabii efendim.
Mesela sahnede hani şimdi <clears throat> tiyatroda biraz spontaneye bırakmak daha keyifli değil mi? Ve biraz daha riskli değil mi?
Metne bağlıdır.
Yani improvize yapmak mı?
Şimdi tabii ben tiyatro yapmıyorum. Hani ben sahne şovu yapıyorum ve hiçbir gösterimde hikayeler aynı değil. Tamamen farklı hikayeler anlatıyorum her gösteride.
Yok ama tiyatro değil. Motamo aynı şeylerin söylenmesi lazım.
Tiyatroda biraz spontane var mı?
Yok.
Yani içinde motamot yani değil mi?
Met, yani e, metin metne bağlı e, bir alan olduğu için e, metni değiştirmek iyi bir şey değildir.
Buna izin vermiyor spontaneye. Okey.
Ama yani ya, içinizden başka bir şey gelirse
Ama siz zaten doğaçlama gitmiyor musunuz? Burada bir ezber var, burada bir konu var ve burada bir oyun koymak zorunda durumundalar sahnede.
O ezbere birebir spontane o anki ruh haline göre değiştiremezsin yani.
var olan bir yapının içinde biraz daha özgürce gezebilirsiniz.
Okey.
Ama o var olan yapıyı korumak hem eser, eser sahibine hem yönetmenin emeğine hem karşı, karşındaki oyuncunun Tabii. seninle oynayacağı şeye saygı duymaktır gibi.
Aynen öyle. Çünkü onlar bunu bekliyor hepsi zaten. Bir sistem çalışıyor, bir mekanizma çalışıyor.
Tabii.
Aslında çok farklı dinamikler.
Gibi.
O anca bir aksilik olursa kotarmak
Olabilir.
Ya da aklınıza çok tatlı bir
amacıyla.
Anladım.
şey geldi, işte bir şey yapıyorsunuz ama karşınızdaki oyuncuyla da biraz tabii onu paslaşarak.
Onun paslaşmasını yapmak lazım. Çünkü o da bozulabiliyor böyle bir durumda.
Aynen.
Bu şöyle bir sözün var Ece. E, zayıf ve sadece güzellikleriyle ekranda olan oyuncuların dışındakilerin de artık başrol oynadıklarını görüyorsun.
Evet, görüyoruz.
Ne demek istiyorsun? Yani zayıf ve e, sadece güzelliklerini... Bu e, güzellikle zayıflığı birleştirmek gibi bir şey mi yapmışsın ama bu cümlenin içerisinde? Ya burada da bir ayrımcılık mı yaptın anlamında söylüyorum.
Hayır, aslında orada sorulan soru bağlamında e, yani kadınların daha zayıf ve güzel göründükleri başroller çok gördük, çok sıklıkla.
Evet.
E, e, bunun dışında da başrol karakterler görmeye başladık çok şükür diyorum orada aslında.
Ha. Bu takık nedir bu, bu şeylik, incelik takıntısı?
Vallahi benim de zamanında vardı. Gittim mide ameliyatı oldum. Yani çünkü evet.
Evet, söylemiştim bana geçen geldiğinde.
Yani hayatım boyunca zayıftım ama işte doğum yaptım falan. Sonra durumu toparlayamadım. Sonra bir de dönüp dedim ki yani kendi vitrinimin en güzel mankeni olayım deyip hani kendi yaptıklarım, kendi vitrinimi kendi üstüme taşıdım. Benim alanım çok daha farklı, bambaşka bir şey tabii ki.
Memnunsanız.
Ama e, sizinki bambaşka bir şey. Çünkü orada hani güzel kadın, ince kadın derken gerçek sanatçıları e, bir kenara bırakılan bir durum var maalesef. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama zayıflık takıntısı, evet, e, mankenler bunu korumak durumundalar ama benim tamamen benim tamamen konum estetikle alakalı.
Yani bu zayıf ve güzel bir kadının gerçek bir sanatçı olamayacağı anlamına da gelmiyor tabii ki. Tabii.
Yani ben daha önce de söyledim. Hatta dalga geçtik, güldük buna. Estetiklerden alın yazım sırtıma geldi falan gibi bir sürü bir şey söyledim ve buna güldük geçtik. Yani o anda bu işin esprisi ama ben seviyorum kendimle oynamayı. Hatta sizin geçenlerde bir açıklamanız vardı. Estetikli bir kadına bakamam falan gibi böyle bir şeyler söylediniz. Hatta geçenlerde sosyal medyada da gördüm. İğreniyorum, tiksiniyorum gibi bir açıklamanız var. Olabilir. Çok normal çünkü tamamen siz doğallıktan yana.
Bu gazeteyle yaptığım röportajlardan sonra mutlaka bir skandal oluşuyor.
Belki içinden cımbızlayarak almışlardır.
Hayır, cımbızlamamışlar. Onu şey yapıyor.
Öyle bir şey dediniz mi?
Öyle evet dedim, evet.
Ha tamam. Yani cımbızlamadı. Bu böyle bir şey size göre.
Daha önce aynı röportajı yaptığım kişiye seksi bıraktım da demiştim.
Mesela bana göre bambaşka bir durum.
Sonra sekse geri döndüm diye de e, röportajlar verdim.
Evet, onu da biliyorum. O zaman estetikli kadına da geri dönebilirsiniz gibi bir şey var.
Dönmem.
Ha.
Şu anda hayatımdan memnunum.
Tamam, süper. <laughs> Bilmiyorum, ay çok özür dilerim, hayatınızda ne var bilmiyorum da yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu açıklamayı okuduktan...
Hayatımda tabii ki bir kadın var. Bir krokodil değil yani ama...
Herhalde, herhalde yani onu söylemiyorum.
E,
Ay yanlış anlaşılmaz. Niye canlı yayındayız?
estağfurullah, hiçbir şey yanlış anlaşılmıyor. Şakalaşıyoruz karşılıklı.
Ee, yani neticede işin şakası bir yana ben her zaman kendimle oynamayı veya bunu tercih eden insanlara saygı duyan bir kadınım ama doğal olan mesela sen çok doğal bir kadınsın ve çok güzel bir kadınsın. Yani <clears throat> bence hayatım boyunca hiçbir müdahaleye gerek yok. Zaten bir oyuncunun da çok fazla müdahale etmemesi gerekmiyor mu jest ve mimikleri açısından? Yanlış mı düşünüyorum?
Gerekiyorsa, kendini öyle hissediyorsa yapsın. Yani isteyen istediğini yapsıncıyım ben.
Evet.
Ben istemiyorum.
İşte onun için mesela sen öyle öyleli bir kadınsın. Onun için mesela sana gerek yok diye düşünüyorum.
Bunu acaba şeye çıkarlar mı? Yani mesela Gülşah Saraçoğlu dedi ki mesela bizim te, şey e, T V yüzdekiler böyle başlıklar çıkıyorlar, videoları bölüyorlar mesela. Gülşah Saraçoğlu kendimle oynamayı seven bir kadın.
Abi onu yakalayacağını fark etmiştim.
Ya evet, yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ondan sonra bunun üzerine... <laughs> Ya otur saçmalama.
Çok memnun oldum. İkinciye gel. Herhalde oturacağım.
Ya, ya bunun üzerine e, e, Ece Dizdar dedi ki onun açıklaması
<laughs>
İsteyen istediğini yapsın.
tırnak içi, isteyen istediğini yapsın falan filan. Anlatabildim mi?
Ve Okan Bayülgen dedi ki ben seksi bıraktım.
Ondan sonra Emre Emre dedi ki bunun üzerine Emre bunun üzerine dedi ki
Şimdi geri döndüm.
Muayene etmem lazım.
ben muayene etmem lazım falan filan.
Röntgen çekiyordu Emre diye.
Yani çok <laughs> çok acayip. Ve Elif Sanchez bütün gece bütün terbiyesini takınarak oturduğu için.
Çünkü o gerçek katil biliyorsun.
Evet.
Filmin sonunda çıkıyor.
Ve evet, Can da, Can da, Can da cinayette yardımcı olmuş, o da cesedi, cesedi gömmüş gibi.
Hayır, o da yardım ve yataklıktan biliyorsun.
Evet.
Bahçeyi görmüş. Ee, Adil de durumu analiz ediyor. Evet aslında şöyle olmuş.
Evet, Adil de duru. Hakim. Ee, bu e, baba hayatta mı? Babanız?
Hayır, annemle babamı doksan dokuz depreminde kaybettim.
Evet, özür dilerim. Ben bu bilgi bana verilmişti, salaklığıma geldi.
Hı hı, yok mühim değil. Yo yo estağfurullah, çok kaçındığım bir konu değil.
Çok özür dilerim. Ee, bir an bir an için unuttum. Çok özür diliyorum tekrar. Ee, çünkü tam ilginç bir konuya girecektik orada. Ee, bir bir birçok birçok ülke e, ülkelerde dolaştım.
Yo, girin siz yine. Evet, benim babam denizaltı subayıydı.
Evet, denizaltı subayı olduğu için.
Ee, NATO görevlisi oldu daha sonradan ve onunla bir takım ülkelerde gezdik e, sağlığında. Ben on yedi yaşındaydım annemle babam öldüğünde. Ondan önce, yani ben on yedi yaşımdayken onlar vefat ettiğinde birlikte yirmi bir değişik şehirde yaşamıştık.
Of be, çok acayip bir şeymiş bu.
Evet, çok ilginçti.
Peki mesela oyunculuk on iki yaşta Belçika'da okul kulüplerinde, müzikallerde oynayarak başladı.
Evet, aynen.
Orada tabii okulların böyle çok çeşitli imkanları var.
Ben müzikal oyuncusu olacağımı düşünüyordum.
Evet, evet.
Yani en büyük hayalim buydu hayatta.
Sonra Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi bitiyor ve Londra'ya taşınılıyor.
Doğru.
Nasıl taşınılıyor Londra'ya?
Ya şöyle, deprem olunca ben konservatuvara giremedim.
Hı.
Ee, Eylül, Ağustos'ta oldu. Bütün Mimar Sinan hepsini kaçırdım. Vardı onların. <laughs> Yani girecektim sınavlarına, giremedim.
Hı, hı.
O sırada ben çok başka şeylerle uğraşıyordum.
Hı.
Sonra rahmetli Ünsal Oskay e, dekanımız e, bir şekilde Marmara İletişim'den beni bırakmadı.
Hı.
Ben de Marmara İletişim'i bitirdim. Yani böyle yıllar geçti. Ben de kendime geldim. Çok güçsüzdüm, çok üzgündüm. E, bittikten sonra da nasıl oldu? E, benim işte yurt dışı görevlerinden dolayı babamın İngilizcem çok iyiydi. Oradaki okullarda e, auditionlara başvuru yaptım.
Hı.
Sonra beş değişik firmanın bursuyla bir şekilde onları toparlayıp e, Londra'ya taşındım ve uzun senelerde orada kaldım. Vatandaş oldum, döndüm filan. E, yirmilerimi Londra'da geçirdim diyebilirim.
Hı.
İyi.
Ve bu ilginç, hem de vatandaş olup dönmek.
Evet.
Peki orada ne o orada olmayan ne var sanki birkaç cümleyle söylemek istesek Türkiye'de?
Orada olmayan mı?
Hı. Ya da burada olan ne orada yok?
Özür dilerim, şu gömleği düzeltmek istiyorum.
Daha... Ay çok özür dilerim.
Çünkü hayır, bu sizinle alakası yok. Bu bizim e, teknik e, problemimiz. Çünkü biz e, şey yapınca e, ne der, siz yapın lütfen.
Ben yapayım.
E, ondan sonra mikrofon ağırlığıyla oluyor o. Evet.
Ee, belki daha kaliteli yapımlar var ama ben e, çok şanslıydım. Çok güzel bağımsız filmlerim de oldu.
Hmm.
E, açıkçası ben e, Türkiye'de çalışmaktan çok memnunum. Çünkü bu volümde işi İngiltere'de yapabileceğimi düşünmüyorum.
Hmm.
Eğer yapabilseydim dönmezdim zaten.
Hmm.
Yani kimse bana hem bağımsız filmde başrol, hem dizide bazı roller, hem tiyatroda başrol, e, sunuculuk e, atıyorum. Yani bunların hepsini bir arada İngiltere'de vermeyeceklerdi. Böyle bir şey olmayacaktı yani. Dolayısıyla ne yok? E, yani vallahi benim kendi huzurum burada şu an hala.